Kirli Sepet dizimizin yeni fragmanına hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen bölümde biliyorsunuz Hayriye ile Yavuz evlendi ve çok mutlu oldular. Baştan Yavuz beni biraz korkutmuştu. Onun konuşmaları, Hayriye'ye imza attırdıkları falan. Sonra filmin ortalarına doğru anladık ki Yavuz çok pişman oluyor ve Hayriye'ye aşık oluyor. Ve onun gözünden bir damla yaş akmasın diye başını belaya sokuyor. İmzalattırdıklarından yola çıkarak tabii ki Hayriye'nin başı biraz belaya girecek. Çünkü polislere şikayet olunacak. Bunu da kesin Yasemin Hanım yapıyor diye düşünüyorum. Çünkü şikayette bulunuyor telefonla. Ama Hayriye inşallah 32. Bölümümüzde hapishaneden çıkacak. Yine kurtulma şansı var bence. Hayriye sabah kalkıyor odasında ve etrafına bakıyor. O kadar evin alt katında yaşamış, biliyorsunuz hizmetçiydi. Evin alt katında yaşadığı halde bir anda üst katta uyanmak onu şaşırtıyor ve bir o kadar da onu duygulandırıyor. Yavuz da ona her zaman böyle odalarda uyanacağını ve onun için her şeyi yapacağını söylüyor. Çünkü Yavuz hayatında ilk kez saf bir kadına rastlamıştır. Çünkü Yasemin'le Hayriye'nin arasında dağlar kadar fark var. Birisi duygusal açlık yaşayan, birisi de maddi açlık yaşayan bir kadın. Yasemin parayı çok seviyor. Yavuz 2 dakikada para için satar. Çünkü kendi kardeşinin de eşini elinden aldığı için para göz yani Yasemin, ama Hayriye öyle değil. Hayriye mütevazi bir ailede bütün ailesini kaybetmiş ve sevgiye muhtaç olan bir kadın. O yüzden Yavuz'a dört elle sarılıyor. Yavuz da bunu gördükçe, onun parasında pulunda gözü olmadığını gördükçe Hayriye'ye aşık oluyor. Ve ona kartını para veriyor. Gez, toz, her şeyi al. Ama akşam geliyor, diyor ki yerinde başka kadın olsa buraları doldurur. Ama sen hala hiçbir şey almamışsın ve eve hiçbir şey yapmamışsın. O da bir plan peşinde Hayriye. Planımıza geçmeden önce Hayriye sabah <laughs> eşini yolcu ettikten sonra evde canı sıkılıyor ve ilk gideceği yer biliyorsunuz Levent Bey'in evidir. Levent Bey'in kardeşine duygusal konuda çok bağlıdır. Kardeşi gibi çok seviyordur. Onun yanına gider, içi onu ziyaret etmek ister. Ve sonra planlar kurarlar. Biliyorsunuz Aylin Hanım hastalık rolü oynuyor. Murat'a duygusalca yaklaşmaya çalışıyor. Çünkü kocasına ihanet edip aldattı, ayrıldıktan sonra biliyorsunuz kocası da Medine'ye aşık oluyor. Çünkü Medine de saf bir kadın. Bunlar evde temizlik yapan bir kadınlar. Saf bir kadın.
O yüzden Medine'ye bekle beni diyor. Aylin hasta olduğunu söylüyor falan. Bu yüzden bunlar bunun maskesini düşürüyorlar ve gidip hastanede onun dosyasını buluyorlar. Aslında hiç de hasta değil. Levent'in yeni sevgilisi buluyor. Hastaneden bir rapor çıkarıyor. Ama aslında hiç de hasta değil. Bunun maskesini düşürmek için Hayriye kendi evinde site sakinlerine yemek partisi veriyor ve herkesi çağırıyor. Nergis Hanım'ı, sonra Feyyaz Bey'i, Canan Hanım'ı, herkesi çağırıyor. Gördüğünüz gibi Yasemin bile burada. Yasemin'e de Yavuz diyor sen gelmeyeceğini düşünüyordum ama tabii ki Yasemin kaçırır mı? Oraya gelir kendini bir Yavuz'a yine göstermek için gelir. Tabii ki Aylin Hanım da orada, Murat Bey de orada. Murat Bey'in hatta kardeşi de orada. Çünkü kardeşi doktorun Aylin Hanım'la konuştuklarını kaydeder ve kardeşine Murat Bey'e ispat eder. Abi bunu yapmak zorundaydım. Aylin bizden duygusal konuda çok bizi kullanıyor gibisinden diyor. Tabii ki bu <laughs> konu Yavuz'un çok hoşuna gidiyor. Çünkü Yavuz Hayriye'nin ben bu kadar yani mafyaydım ama bu kadar planlar kuramam. Sen <laughs> gerçekten çok böyle akıllı bir kadınsın. Onun maskesini nasıl düşürdün hesabı yapıyor. Tabii ki Murat Bey de evimden hemen gidiyorsun, kızıma dokunmuyorsun, hemen gidiyorsun diyor. Hemen eşyalarını topla git ve defol, bir daha gözüme görükme diyor. Tabii ki yine de yazık Medine'ye gün doğuyor. En güzeli de bu zaten. Songül'le bunların hepsinin üstüne Songül Hanım'la yine bir her şeye rağmen bir muhabbet gidiyor. Ama hiç kimse farkında değil ki bunların sonu var. Çok da fena bir son. Bunun hiç kimse farkında değil. Bu yüzden Hayriye'nin başı çok belalar çekecek. Sonra Yavuz'un hemen Kıbrıs bileti alıp hemen buradan gidelim hesabı yapacak. Ama tabii ki Hayriye yakalanacak. İkinci fragmanımızı yine sizlere bildireceğim. Filmin yarısına kadar size anlatmak istedim. Tabii ki ikinci fragmanımızda gelecek bölümde de neler, neler olacak onları da söyleyeceğim arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.